Merhaba, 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 merhaba arkadaşlar. Bugün video nasıl yapıldığını göstereceğim. Legend ve Vivo video yüklüyoruz. Legend'e girelim.
Ve Sera'nın yanında bir kuzen Egemen.
Hep söylemeye dayanıyor ya. Çok konuşabiliyor musunuz? Böyle istediğiniz bir şey yazıyorsunuz. Sonra isterseniz arka plan, isterseniz yapmayın. Filtrelere bakın. İstediğiniz rengi seçin. Sonra bunu video olarak kayda basın. Ben kaydettim bunu. O yüzden bir şey yapmama <laughs> gerek yok. Sonra Vivo videoya girin. Vivo video girdikten sonra böyle böyle şeyler var. Düzenle ve slide gösterisi. Slide gösterisi fotoğraflı bir gösteri. Ben bunu yapmayacağım. Video olarak bir tane düzenleme yapacağım. Egemen bir rahat durursam.
Yastıklar.
İlk önce Mobizen'dan bir şey girdim. Tabii ben bunu YouTube'a yüklemeyeceğim. Ya bu videoyu YouTube'a yükleyeceğim ama şu an yaptığım videoyu yüklemeyeceğim. Bunu diyelim. Mesela bu ekle bir. Ay yanlış yaptım. Şunu silelim ilk önce. İlk önce Legend'den bir tane intromu ekle bir.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Hıçkırık tuttu beni.
Şimdi Mobizen'dan yine gireceğim. Hangisiydi? Şu. Evet. Ekle oldu. Tamamını diye basıyorum. İşte bakın bağlandı. Ve intromuzda bu bir bağlandı. Şimdi isterseniz müzik yapabilirsiniz. Hemen ben müziğimi seçeyim. Burada kütüphane var. Burada benim yüklediklerim var. Burada Facebook pop şey. Ben bunu yapacağım. Ben bu videoyu aslında yükledim ama introsu yükledim. O yüzden bunu yüklememe gerek yok yani bu.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ponya uygulamasını tanıtacağım.
Arka planda böyle.
Harika bir şey.
Şimdi buna paylaşa basıyoruz. YouTube'a gidiyoruz. YouTube'a bastıktan sonra bir yüklüyorsunuz. Sonra YouTube'a geliyor. YouTube'a girdikten sonra başlık yazıyorsunuz. Sonra bir şeyler yapıyorsunuz işte. Sonra onu yükleyebiliyorsunuz. Hemen ben videoma girmek istiyorum.
Ama onları yaparken yesin biraz silmelisiniz.
Ne dediğini anlamadım ben de. Bunu 13 dakika önce yaptım. Hemen bakın.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Pony uygulamasını kullanacağım.
Şu an hiç yorum yok.
Ve Pony uygulaması.
Like atalım.
Şey
Kendine like at.
Evet, ben kendime hep like atarım. <laughs> Neyse, böyle oluyor arkadaşlar. Siz de öğrenmiş oldunuz herhalde. Neyse, hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.